İzbeton'dan önemli bir proje daha gerçekleşti efendim. 13 milyon liralık yatırımla Karşıyaka-Çiğli trafiğini rahatlatacak, Anadolu Caddesi'ne de nefes aldıracak yeni yol hizmete açıldı.
Ordu Bulvarı'nın Anadolu Caddesi'ne bağlayarak bu bölgedeki trafiği 3 kilometre kısaltarak alternatif ve daha kısa bir Çiğli yönüne dönüş sağlamış olacağız.
Şu anda yolumuz açılıyor. Memnunuz.
Çok iyi oldu yani bu bulvar.
Ben bu yolun açılmasından çok mutluyum.
Asfalt ve peyzaj çalışmalarını tamamladıktan sonra kısa süre içinde vatandaşımız kullanımına açmış olacağız. Mahalle halkının, muhtarlarımızın ciddi bir bu yönde talebi vardı ve bu talebi yerine getirmiş olmaktan oldukça mutluyuz.
Çok mutluyuz yani. Burayı rahatladı. Yalnız bizim adımıza değil, Mavişehir olsun, Bostanlı olsun, yapılacak olan işte yoksa ana yola çıkacak olan yola çok rahat edeceğiz. Hem gidiş hem geliş rahat olacak bizim.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de efendim sosyal medya hesabından paylaştı. Hem zamandan hem de yakıttan tasarruf sağlayacak yeni arteri hizmete açtık. 13 milyon liralık yatırım sonucu Ordu Bulvarı'ndan Anadolu Caddesi'ne bağlantı sağlayacak yol ile Karşıyaka-Çiğli trafiğini rahatlatarak yolu 3 kilometre kısalttık diyor efendim. Yoğun bir çalışmayla İzmir'imizin çalışmaya ihtiyaç duyulan tüm ilçelerinde üretim yollarını yeniliyoruz. Efendim İzbeton 30 ilçeye de eş zamanlı olarak yatırım yapıyor. Şimdi arkada görüyorsunuz sosyal medya hesabından da İzbeton paylaşmış. Yoğun bir çalışmayla İzmir'imizin çalışmaya ihtiyaç duyulan tüm ilçelerinde üretim yollarımızı yeniliyoruz. Bir yılda 500 kilometrelik üretim yollarına özel asfalt çalışmamızla üretime destek, üreticiye konfor sağladık diyor. İzmir için çalışmaya hız kesmeden devam edeceğiz diyor İZSU yetkilileri efendim. Biz de İzmir'in trafiğini rahatlatacak yeni projelerde buluşmak dileğiyle diyelim.